Abi büyük ihtimalle döneriz herhalde.
Tabii hidrolik üretimi, yani sudan elde edilen üretimin 2.3, yani Türkiye tüketiminin %1'ini, %2.3'ünü, değil mi? İkisiyle beraber
Yaptı. 1600 kişiye ekmek verdi bu tesis. Kaç yıl süreyle? 3 yıl süreyle, 4 yıl süreyle ekmek verdi. Ama halen de 800 kişiye ekmek veriyor, iş veriyor, aş veriyor. 1600 kişinin ne demek olduğunu biraz açacak olursam, bu bir kişinin ülkemizde 4 kişiye baktığını, 4 kişinin aşını temin ettiği varsayımından hareket ettiğinde 4 kere 6, 24, 4, 5000, 6400 kişi buradan ekmek yedi. 4 yıl süreyle. Şu anda 3200 kişi de bu hala buradan ekmek yemeye devam ediyor. Değerli arkadaşlar, bizim vilayetimiz olan Bulgaristan Tuna Valiliği meşhur. Tuna Valiliği bugün Bulgaristan Devleti. O zaman bizim valimiz olan, bugün oraya büyükelçi gönderdiğimiz Bulgaristan'dan biz elektrik aldığımızı unutmamamız lazım. Hatta Irak'tan, Suriye'den ve Gürcistan'dan elektrik aldığımızı da hiç unutmamalıyız. Böyle bir elektrik ki kendi her şeyi olmasına rağmen kendisinde bulunduran, yani helvanın tüm unsurlarını kendinde taşıyan fakat himmete muhtaç olarak başkaları, başka ülkelerin kapısını çalan ülke Türkiye bugün gerçekten devrim yaptı. Nelerle? HES'lerle, hidroelektrikle Türkiye'de büyük bir devrim yaşanıyor.
Hiç devlet 5 kuruş harcamadan devlete yapıp sunulması, devredilmesi, bunun neresinde bir aksaklık var? Tabii ki eksiklikler oluyor zaman zaman. Hareket olan yerde mutlaka eksiklik olur. Çalışan insanlarda eksiklik olabilir, kusur olabilir. Ama kusurların da düzeltilmesi, HES'lerden bir bölümü bir eksiklik yaptı diye tümüne mal etmek hiçbir zaman doğru değildir.
Sularında azalma bir miktar olmuş olabilir ama bunun yasal sınırı vardır. O sınırı onlar kollamak zorundadır. Bunun ötesinde çevresel kirlilik yapanlar olmuştur. Sonradan buna müdahale edilmiş, kendileri valimize davet edilmiş, cezai müeyyideler bazılarına uygulanmış. Açık söylüyorum, şu anda her 3-4 HES'in başında bizde kontrolünü yapan bir çevre mühendisi var. Bu iş sıkı takip edilmekte. Onların çevre kirliliğine vesile olması ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Tabii ki eski durum değil. Belki Türkiye'de ilk olan şeylerde eksiklik olabilir. Ama şu anda HES'lerde eksiklik aramak biraz akıllıca olmaz diyorum. Çünkü bu kadar faydası olan bir kurumun, HES'lerin, bu şirketlerin aleyhinde olmak pek doğru bir hareket değildir. Ben Giresun'daki HES'leri tanıyorum. Giresun'da onlara karşı hiçbir zaman büyük bir hareket olmamıştır. Giresun farklıdır. Kendileri de zaten bunun bilinci içerisindeler. Ben böyle bu HES'lere karşı hareketi devlete karşı bir hareket olarak nitelediğimden hep onların HES'lerin yanında hareket ederek onların iyilikte de kötülükte de vatandaşa kesinlikle zarar vermemeleri için gerekli gayreti sarf ediyoruz. İnanıyorum ki Türkiye'de HES'lerde yenilikte Giresun'dan başlamıştır diyorum. Sizlere tekrar selamlıyorum.
Rahmanirrahim. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, bu hizmete açılacak olan, santralın ülkemize, milletimize hayırlı olmasını nasip eyle. Cenab-ı Hak bu hizmeti hakkımızda hayırlarımıza vesile eylesin. El Fatiha.
Ekranlardan yönetiliyor buradaki her şey. Santralin elle yönetimi anahtarlama.
Tesisleri. Tesisin içerisindeki cihazların anahtarlaması burada yapılıyor. Evet. Bu taraftaki santral ünitelerinde
Yeni taşlarla. Taşı var. Hem de deniz suyuna dayanıklı taşı hazır. Yani Allah her şeyi nizam içinde yaratmış.
Evet, evet.
Kul kafayı çalıştıracak, bulacak. Yani birbiriyle uğraşmayacak. Kafasıyla uğraşırsa neticeye ulaşıyor. Evet. Karaovacık'ta falan yok. Ondan değil mi?
Alışmıştım efendim. Öbürü
Sayın Valim.
Bunların yerleri de varmış. Aşağıda istediğiniz okuduğunu güzel. Yemek değil. Yani.